Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, salonun içerisine çağırıyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Teşekkürler.
Gençlerimize yönelik, genç amatör kulüplerimize yönelik yardımla ilgili bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Değerli gençler, kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, biz hem valilik hem de Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimize çok özel bir önem veriyoruz. Gençlerimizle ilgili birçok önemli hizmeti hem bakanlıklarımız düzeyinde valilik olarak hem de Büyükşehir Belediyesi olarak hem de ilçe belediyeleri olarak gerçekleştiriyoruz. Hem zihni anlamda hem fiziki, bedensel anlamda sağlıklı gençler yetiştireceğiz. Zihinsel olarak sağlıklı, bedensel olarak, fiziksel olarak sağlıklı gençlerimiz. Bunun da önemli araçlarından bir tanesi spor değerli arkadaşlar. iki bin yirmi iki geçen yıldan başladık, devam eden altmış üç adet gençlik spora yönelik hizmet gerçekleştiriyoruz. Bunların içinde yüzme havuzu var, basket sahaları, voleybol sahaları, futbol sahaları, gençlik merkezleri, yurtlar. Bunlara yaklaşık yedi yüz milyon liralık bir kaynak ayırdık ve bunları bakanlıklarımızla birlikte Gençlik Spor Bakanlığımızın destekleriyle gerçekleştiriyoruz. Bu altmış üç projesinin, projenin yirmi yedisini büyükşehir olarak gerçekleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Bu sene bakın ilk defa Diyarbakır'ımızda üniversiteler arası yaz spor oyunlarını yapacağız inşallah. Bakın, evet. İnşallah otuz Nisan sekiz Mayıs tarihleri arasında ilimizde Gençlik Spor Bakanlığımız, üniversitemiz, valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla inşallah burada böyle bir organizasyonu gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin her yerinden üniversiteden spor yapan öğrencilerimiz burada gelecek. Burada yarışmalar, oyunlar, efendim bir festival havası içerisinde bu programda inşallah bu sene otuz Nisan sekiz Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirmiş olacağız. on dört farklı branşta yüz yedi spor kulübümüze yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin liralık, iki yüz kırk beş bin yuvarlıyorum, iki yüz elli bin liralık nakdi yardım şimdi burada gerçekleştireceğiz. Biz istiyoruz ki tüm amatör spor kulüplerimiz daha fazla çocuğumuza ulaşsın, daha fazla genç kardeşimiz, yavrumuz, çocuğumuz sporla buluşsun, spor yaparak kendini daha zinde hissetsin. Boş zamanlarını kötü alışkanlıklar değil, spor gibi güzel alışkanlıklarla doldursun. Spor kulüplerimiz bizim için önemli. Bunlar amatör ruhlu amatör kulüplerimiz ama çok önemli işleri başarıyorlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak amatör spor kulüplerimize, spora destek vermeye devam edeceğiz. Bu duygularla bugün kendilerine nakdi yardım yapacağımız yüz yedi spor kulübümüzün hepsini tebrik ediyorum. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum. Üstün başarılar diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben bağıramam buradan. Çekiyor.
Herkes geldi. Hediyeler sonra.